Arkadaşlar gördüğünüz gibi acıkmışlar. Şimdi bunlara tavuk. Dur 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 vereceğim. Dur <laughs> anam vallahi gel. Gel. Gelin hadi. Hadi gelin yiyin hadi. Tavuk pişirdim. De öbürü nerede ya? Gel. Kedi orada herhalde. Neyse onu ayrı götürürüm. Afiyet olsun yiyin kuzucuklarım. Tavuğu da çok seviyorlar. Ben de onları seviyorum. Akşam yemeği tavuk. Kavga yok, kavga yok. Dünyanın tavuğu var orada, yiyin. Yiyin, afiyet olsun. Akşam yemeği ödülü da gece oldu. Akşam da değil. Yesin benim kuzucuklarım. Yiyin kuzucuklarım, yiyin. Allah Allah. Birbirinize ne kızıp durursun? Sokun kafayı yiyin hadi. Arkadaş illa tek tek mi vereceğim ben size? Al. Al sen de al. Birbirlerine kızıp duruyorlar. Al annem sen de al. Hah, ye annem. Aferin size, afiyet olsun. Yiyin çocuklar. Yavruların bir tanesi yok yalnız. O nerede bilmiyorum.